Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı budamış olduğumuz cam güzeli ile yapmış olduk. Cam güzelim bol bol filizlendi, sürgünlendi. Bir bitkinin budamasını yaparken en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor? En çok dikkat edeceğimiz yerlerden biri topraktan beş veya yedi santim ölçü bırakıp bütün dallarını aynı ölçüde keseceğiz arkadaşlar. Bu şekilde budama yaptığımızda bitkimizin dipten dipten sürgünler vermeye başlıyor. Saksının içerisini de en son bu şekilde doldurmuş oluyor arkadaşlar. Çok güzel, hoş görsele sahip oluyor. Burada da budadığım çelikleri köklendirdim, diktim. Bu tomurcuklu kızlarımın satışını yapacağım. Satışımız sadece Kazakistan'da geçerlidir. Çok üzgün olarak söylüyorum. Türkiye'ye kargo gönderemiyorum arkadaşlar. Ben Kazakistan'da oturuyorum. Çeliklerimiz bu şekilde çiçek açan çelikler, katmerli, gül gibi açıyor. Çok güzel, hoş rengi var, pembe kızım. İki farklı renk var. Lila renk ve pembe renk gül gibi açan cam güzellerimiz var. Yapraklarına bakarsak yapraklarının da farklı olduğunu görebiliyoruz. Bir de sizlere neyi göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü çeliklerimiz var köklenmiş. Şimdi göstereyim. Bakın bu şekilde çok güzel bir şekilde köklendiler. Bunun da dikimini yapıp aynı şekilde satışını yapacağım. Çeliklerinizin bu şekilde köklenmesini istiyorsunuzsa da en çok nelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz kavanozun içerisinde olan suyu ilk önce kaynatın arkadaşlar. Su kaynadıktan sonra soğumaya bırakın. Ilık bir şekilde olduktan sonra çeliklerinizi o suyun içerisine bırakabilirsiniz. İçerisine bir iki tane ince dilim olarak aloe vera yaprağı da atın. En kısa sürede köklenecek, bütün bitkiler için geçerli bir yöntemdi. Suyu kaynatmamızın sebebi de ki klorlu olduğu zaman musluktan aldığımız su kestiğimiz çeliklerimizin dallarından mikroplar kapıyor ve bazen çeliklerimiz tutmuyor. Çürümeye başlıyor. Dal siyahlaşma hastalığına kapılmış oluyor. O yüzden suyu kaynatacağız. Klorunu iyice sudan alacağız arkadaşlar. Kaynayan suda klor kalmadığı için bitkilerimize de hiçbir şekilde zararı olmuyor. Kaynatmamızın sebebi bu da arkadaşlar. Bu şekilde çelik köklendirmek istiyorsunuzsa da en kısa sürede yapabilirsiniz. Evet, şimdi en güzel gübremiz, en etkili gübremiz yumurta beyazı.
İnanılmaz etkisi var arkadaşlar. Bu kürü denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, mucizevi bir etkisi var. Çok faydası var. Bir tane yumurta beyazı, bir diş sarımsağı bir arada güzelce çırpacağız. Ben bu kürü birkaç kere sizlerle paylaştım. Çok güzel yorumlar aldım. O kürü deneyen hanımlar çok güzel yorumlar yazdı ki en kısa sürede bitkilerimiz canlandı. En çok barış çiçeği, antoryum, orkide, sardunya, diğer bütün çiçeklere de tavsiye ederim. En çok barış çiçeği, antoryum üzerinde çok güzel etkisi var. Barış çiçeğiniz varsa da yapraklarına püskürtme yapın. Hazırladıktan sonra süzüp daha sonra bitkilerinizin yapraklarına püskürtme yapın. Barış çiçeklerinizin yapraklarında olan farkı göreceksiniz. Koyuluğu, parlaklığı, canlılığı göreceksiniz arkadaşlar. on beş gün arasıyla da bitkilerinizin köklerinden besleyin. Bütün bitkiler için geçerli bir kürdü. bir litre ılık dinlenmiş suyumuzu alıyoruz. Her zaman tavsiye edeceğim su dinlenmiş ve ılık bir şekilde olması gerekiyor. Güzelce karıştıracağız. Birbirine karıştırdıktan sonra her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak o şekilde vereceğiz. Bardağımızı da alalım. Şimdi göz önünde veriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde birlikte sizlerle birlikte de paylaşıyorum. Bir bardak bu tarafından verdik. Bir bardak da diğer tarafından vereceğiz. Bütün kökleri yararlanabilsin arkadaşlar. Yaptığımız, hazırlamış olduğumuz bu karışımdan. Küçük fidelerimize yarım çay bardağı vereceğiz. Azar azar vereceğiz. Çok vermiyoruz. Dikeli on gün oldu arkadaşlar. on günden sonra hazırlamış olduğumuz doğal kürleri bitkilerimize verebiliriz. Sadece köklenen çeliklerin ilk önce kökleri toprağa sarılması gerekiyor. Tutunması gerekiyor. Daha sonra kürlerini verebilirsiniz. Eğer çeliklerinizi köksüz halde diktinizse de köklenene kadar, bitkiniz gelişimini değiştirene kadar kür vermiyorsunuz. Köklenmeyen bir çeliğe kür vermiyoruz arkadaşlar. Hepsine bu şekilde yarım çay bardağı gelecek kadar vermiş olduk. Bazen bazı hanımlardan yorumlar alıyorum. Suda köklendirdiğimiz çeliklere de bu kürden verebilir miyiz yazıyorlar. Yorumlarda okuyorum arkadaşlar. Bu kürü sadece toprağa tutunmuş olan köklere verebiliyoruz. Yapraklarından besliyoruz. Bu şekilde kavanozda köklendirdiğimiz suyun içerisine dökmüyoruz arkadaşlar. Sadece toprakta verebiliyoruz. Yapraklarına da fıs fıs yapabilirsiniz. Çok faydası var. Gerçekten inanılmaz etkisi var.
Bu şekilde güzel bakımlarını yapıyoruz. Güzel canlandığı zaman, büyümeye başladığı zaman düzenli olarak kürlerini veriyoruz ki bizim güzel kızlarımız da bol bol çiçek açabilsinler. on gün, on beş gün ara geçtikten sonra köklerinden yine besleyeceğim. Patates kürü vereceğim arkadaşlar. Patates kürüyle havuç kürünü bir arada karıştırıp bol bol çiçek açmasına yardımcı oluyor. İnanılmaz tomurcuklanmasına yardımcı oluyor ve çiçeklerimizin canlanmasına çok güzel yardımcı oluyor. Bu şekilde kürlerini veriyoruz. Bitkilerimizin düzenli olarak bakımlarını yapıyoruz. Budama yaparken de en çok dikkat edeceğiniz yerlerden biri, demin söylediğim gibi budamasını, dallarını küçük tutun arkadaşlar. Küçük tuttuğunuz zaman bu şekilde dipten dipten sürgünlenmeye başlıyor ve saksının içerisini doldurmuş oluyor. Toprağının da aşırı derecede kuru olması gerekiyor ki kestiğiniz yerden stres geçirmesin bitkileriniz. Nemli bir toprağa budama yapılmıyor arkadaşlar. Bitkilerinizi strese salabilirsiniz. Yaprak sararması oluyor. Tomurcukları varsa da tomurcuk kuruması oluyor, dökülmesi oluyor. Kürleri verirken de nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor. Direkt kuru toprağa kür verdiğinizde açmış olan çiçekleri varsa da hepsi hızlı bir şekilde dökülmeye başlıyor. Tomurcuklarını açmadan kurutmaya başlıyor veya yaprakları varsa da yani sararmaya başlıyor yaprakları. Stresini bu şekilde bildirmiş oluyor. Bir bitkinin hem yapraklarından hem köklerinden beslememiz gerekiyor. Sadece köklerinden kür verdiğimizde köklerini geliştirmiş oluyor. Yapraklarının da canlanması için, dirilmesi için yapraklarından da beslememiz gerekiyor ki bitkimiz hızlı bir şekilde canlanabilsinler. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.